Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Dün bir kitabı okumaya başladım. Ve sonra dedim ki ben bu kitaba neden maraton çekmiyorum? Çünkü bu kitap Zalim Prens. İsterseniz daha fazla beklemeden videoya geçelim. Zalim Prens'i hiç duymadıysanız ve ilk defa görüyorsanız. Bu kitap böyle Cam Şato, Dikenler ve Güller Sarayı, işte Grishaverse kitapları falan inanılmaz popülerdi o kitaplar arasında ve o kitapları okuyan insanların arasında, yani o kitlenin arasında. Ama şöyle bir durum var. Bu kitabı çok fazla beğenen olduğu kadar çok fazla beğenmeyen de var. O yüzden ben bu kitaba karşı nötr bir beklentiyle başlıyorum. Daha doğrusu dün yirmi iki sayfa okudum, bilerek bıraktım video çekeceğim diye. yirmi iki sayfada nötr olmaya çalıştım ama şimdi size düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu kitabın ilk başını açarak size göstererek gideyim. Kitabımızın adı Zalim Prens, orijinal adı Cruel Prince. Başında bu şekilde bir harita var. İlk baktığınızda yer isimlerini hiç görmüyorsunuz. Çok küçük küçük yazılmış çünkü. Burası Elfheim Adalar haritası. Ve sonra giriş bölümüyle başlıyoruz. Giriş bölümü üçüncü kişi ağzıyla yazılmıştı. Ben sandım ki bütün kitap öyle devam edecek. Öyle değilmiş. İlk bölümde ana karakterimizin Jude isimli bir kız olduğunu anlıyoruz. Jude giriş bölümünde sekiz yaşında. Yanlış hatırlamıyorsam. İkiz bir kız kardeşi var, Taryn ismi ve bir de ablaları var, Vivienne. Vivienne aralarında farklı olan, çünkü Vivienne'in kulakları falan sivri, insan olmadığını anlıyoruz orada. Daha ilk bölüm inanılmaz bir kaosla başlıyor. Vivienne'in gerçek babası, yani peri olan sanırım babası, Vivienne'i almak için geliyor. Şöyle bir durum var. Bu adam Madoc adı. İkinci bölümde mi ne öğreniyoruz bunda? Madoc, Vivienne'in annesinin, yani Vivienne, Jude ve Taryn'in annesinin önceki eşiymiş. Her neyse, Madoc o bölümde hem anneyi hem Jude'la Taryn'in babasını katlediyor ve çocukları alıp gidiyor. Aslında sadece Vivienne'i almaya geliyor ama sonra Jude'la Taryn de kendi eski eşinin çocukları olduğu için onlar üzerine de bir sorumluluğa sahip olduğunu düşünerek onları da alıyor, Peri diyarına götürüyor. İlk bölüm bu. İlk bölümün yazım dili inanılmaz güzeldi. Hatta bakın şurada bir yeri bir çizdim. Dal kırılır gibi bir ses çıktı. Ardından hayvani bir çığlık koptu. Baba girişteki halının üzerine yığıldı. Annenin sürekli çamur bulaştırmayın diye bağırdığı halıya. Halı kıpkırmızı kesildi. Yıllar sonra Jude olanları anımsarken eşyaları toplama kısmını bir türlü hatırlayamayacaktı. O kadar güzel işlenmiş ki yani çok başarılı bulmuştum ben bu giriş bölümünü. Sonra birinci bölümümüz geldi. Sadece bir cümleden oluşuyor. Periler Diyarı'nda ne balık köftesi ne ketçap ne de televizyon vardır.
Tam benlik. Balıktan hiç hoşlanmam, ketçaptan hiç hoşlanmam, televizyondan hiç hoşlanmam. Sonra ikinci bölüme geliyoruz. İkinci bölüm bundan on yıl sonrasını anlatıyor. Jude'la Taryn artık on sekiz yaşındalar. Peri diyarında insan olan bir tek ikisi var sanırım. Şu an anladığım kadarıyla. Vivienne kendilerini kaçıran adamdan, kendi öz babasından bizzat inanılmaz nefret ediyor ama Jude'la Taryn zaman içinde o adamı sevmeyi öğrenmişler ama bu huzur verici bir sevgi değil. Ve burada önemli olarak çizdiğim bir şey var. Periler yalan söyleyemiyormuş. Bu önemli olabilir diye düşündüm. Beni bu kitapta şaşırtan şu oldu. Bu kitabın yazım dili. Birinci tekil kişi şimdiki zaman. Ben bu anlatıma bayılırım ama en son böyle okuduğum kitap Krallığı Öldürmek'ti. Bu kitapta. Bu kitabı da böyle üç yıl önce falan okumuştum neredeyse. Bu anlatımı herkes çok sevmez biliyorum ama bana çok farklı geliyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Birinci tekil kişi şimdiki zaman ve üçüncü tekil kişi geçmiş zaman. Şimdilik kitap çok güzel gidiyor. Bilmiyorum. Daha sadece yirmi iki sayfa okudum. Hani ne biliyor olabilirim ki, bir de o var. Şimdiki düşüncelerim kitabın güzel olduğu yönünde ve hani peri teması çok başka bu kitapta. Gerçekten farklı peri türlerini görüyoruz. Yani sadece uzun boylu, yakışıklı ve çok güzel, sivri kulaklı, devasa feyler ya da periler ya da elflerden oluşmuyor bütün halk. Değişik değişik tür tür periler var. Hoblar, goblinler, grikler, hepsi. Şimdi okumaya devam ediyorum. <laughs> Zalim Prens okuma maratonu ikinci günden herkese selam. Umarım keyfiniz hala yerindedir. Ben bu kitabı ellinci sayfaya kadar okudum. ellinci sayfaya kadar anlatacağım. Sonrasını da okuyacağız burada. Bir yüzüncü sayfaya kadar falan okumayı düşünüyorum. ellinci sayfaya kadar ne oldu diye sorarsanız hiçbir şey olmadı. Ama ben fantastik kitaplarda olaylar hızlanmadan önce dünyaya ve karakterlere hakim olmayı sevdiğim için şikayet etmiyorum bu konuda. Bu kitapta o kadar ilgi çekici şeyler var ki. Öncelikle kralı öğrendik. Krallığın çocuğu, altı çocuğu varmış, onu öğrendik. Tahta çıkacağı düşünülen Dane isimli bir eleman. Üçüncü, dördüncü çocuk falan herhalde Cardan. Cardan'ın önemli bir karakter olduğunu fanartlar sağ olsun biliyorum. Cardan Greenbriar'ın bir tayfası var. Tayfadakilerin isimleri Locke, Nicasia ve Valerian. Bunlar şeytanın sol boynuzu, hani öyle insanlar. Jude'a da Taryn'e de iğrenç davranıyorlar. Çünkü Jude da Taryn de insan. Bu kitapta öğrendiğime göre saray üyesi olabilmek için insanların iki yöntemi varmış. Birincisi saray mensubu birisine aşık olmak ve o kişinin de size aşık olması falan her neyse. İkincisi de sarayda çalabilecek kadar işinin ehli bir müzisyen olmak. Buna ikisine de Jude sahip değil. Jude müzikten de anlamıyor, aşktan da anlamıyor görebildiğim kadarıyla. Jude'un planı da şu. Ben çok iyi kılıç kullanıyorum ve kendime güveniyorum bu konuda. Eğer yeterince uğraşırsam Saray şövalyesi olabilir. Jude'un planı bu. Ama Madoc, babası olan, yani babası olmayan ama babası olan Madoc bunu istemiyor. İzin vermiyor Jude'a. Öte yandan Tarin de diyor ki ben aşık olacağım falan yapıyor. Tarin çok tuhaf birisi. <laughs> Jude'la ikiz olmalarına rağmen birbirlerinden çok farklılar. Şimdi bu Cardan ve ekibinin Jude'la Tarin'e rezalet davranmasının ardından Jude da bu ekibe rezalet davranıyor. Tamamen haksız değil ama Jude'da biraz aptal cesareti var. <laughs> Hani neyine güveniyorsun acaba? Ay şurada bir yerde. Bu arada Cardan'ın kuyruğu var. Bununla ilgili nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Benim aşırı beğendiğim şu cümle inanılmaz güzel. Cardan ise her zamanki gibi diğerlerinden de güzel, kapkara saçı bir kuzgunun kanatları misali yanar dönerli. Çıkık elmacık kemikleri her kızın yüreğini çalar. En çok ondan nefret ediyorum. O kadar nefret ediyorum ki bazen ona bakınca soluğum kesiliyor. Bu bana pek nefret gibi gelmedi. <laughs> Bir de şöyle bir mevzu öğrendik kitapta. Yaz turnuvası düzenlenecekmiş. Birbirleriyle böyle şakacıktan savaşacaklar falan. Jude diyor ki bu benim kendimi kanıtlamak için tek şansım. Bu benim kendimi kanıtlamak için inanılmaz büyük bir şansım ve bunu iyi kullanmalıyım. Ama sonra Cardan ve ekibi geliyor. Diyor ki katılmayacaksın. Tarin de diyor ki tamam. Of, Tarin biraz sinir bozucu bir karakter ama bir, bir noktaya kadar da anlayabiliyorum Tarin'i. Beşinci bölümün başında Maskeler Gölü diye bir yer vardı. O kadar hoşuma gitti ki orası. Göl yüzeyi suratınızın aksini yansıtmaz, suya bakmış veya ileride bakacak başka birinin suretini gösterir. Konseptin güzelliği. Bayıldım. Sonra Vivi'nin, ablaları Vivi'nin sürekli insan dünyasına kaçtığını falan öğreniyoruz. Orada bir manitası varmış falan. Onun için gidiyormuş sürekli. Vivi bir peri olsa da hiç öyleymiş gibi davranmıyor. Hatta Jude ve Tarin'den daha da insan davranıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Jude ve Tarin kendilerini oraya kabul ettirmek zorundalar ve o yüzden öyle davranıyorlar. Ama Vivi'nin böyle bir kaygısı yok. Jude bir sahnede Cardan'ın, Locke'un, Nicassia'nın, e, Valerian'ın falan yemeğine tuz döküyor. Jude, Jude! <laughs> Kızım iki dakika rahat dur ya. Altıncı bölümdeyim. Ve ilk cümle, tüm hikayeyi başından beri yanlış anlattım. Let's see. Devam ediyorum izninizle. dokuz yaşındayken Madok'un muhafızlarından biri sol elimin yüzük parmağını ucundan ısırıp kopardı.
Ew. Olayın ertesinde bunu sır olarak saklamamı, aksi takdirde geri kalanımı da yiyeceğini söyledi. Ben de haliyle kimseciklere söylemedim. Şu ana dek artık öğrendiniz. <laughs> Oh, wow. Bu arada Madoc şey, general gibi bir şey. Bayağı önemli birisi yani krallıkta. O yüzden sanırım Jude ve Taryn ve Vivienne o kadar prensle ve prenseslerle falan bir aradalar. Bir de şey var. E, üvez kolyeyle geziyor hep Jude ve Taryn. Hani diğer periler onlar üzerine büyü yapamasın diye. Zalim Prens'in altıncı bölümünden, ellinci sayfasından herkese selamlar. Bugün sizle konuşacağım sayfalar ellinci sayfayla yüz yirminci sayfa arası. Çok bir şey olmadı yine. <laughs> Bu kitap nasıl biliyor musunuz? Sürekli bir şey oluyormuş gibi ve bir şeyler oluyor da kabul. Ama aslında hiçbir şey olmuyor. Büyülü bir anlatım gerçekten. <laughs> Şimdi Cardan iğrenç bir insan. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Her şeyden önce bu kitaptaki zorbalığı aklım almıyor. Öyle bir zorbalık. Ve okuyup geçmem gerekir değil mi? Hani bu kadar basit, oku ve geç. Ama sürekli şey diye düşünürken buluyorum kendimi. Gerçek hayatta böyle şeyler yaşayan insanlar var. Gerçek hayatta bu boyutta zorbalığa uğrayan insanlar var. Öncelikle buradan bütün zorbalara sesleniyorum. Gidin kendinize doğru düzgün bir hobi bulun. Sinirlendim ya. Uzun bir süre daha yaz turnuvasına katılmaması için Jude'a baskı yapıyorlar Cardan Gil. Ama Jude tabii ki gidiyor, katılıyor. Bu arada şeyi öğreniyoruz. Ee, insan dünyasında bunlar çok kolay bir şekilde gidebiliyorlar aslında. Yani isteseler dönebilirler geldikleri dünyaya ama istemiyorlar. Yani Taryn ve Jude'un bildiği tek şey peri dünyası. Çünkü Vivienne insan dünyasını hatırlıyor olabilir. İnsan dünyasında neler yaptığını biliyor olabilir. Oraya alışmış olabilir. Ama Taryn ve Jude için böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden Taryn de Jude da dönmek istemiyor ama Vivienne dönmek istiyor. Çünkü Vivienne'in manitası da insan dünyasında. Çok uzun bir süre boyunca Jude'la bu şeytanın sol boynuzu ekibin atışmasını izliyoruz. Yani her fırsatta başına bir çorap örüyorlar Jude'un. Ve Taryn de bunun için sürekli Jude'u suçluyor. Hani sen rahat dursan sana bulaşmazlar, rahat dursan seni görmezler falan diye. Sonra epik bir olay oluyor. Prens Dane Jude'u bulmaya geliyor. Dane ne kadar Jude'a yardım etmek istiyor gibi gözükse de. Çünkü Jude'a bir teklifle geliyor. Diyor ki her ne istiyorsan bana söyle. Ben kral olduğum zaman bu isteğini yerine getireceğim. Ama sen benim casusum olacaksın. Çünkü sen yalan söyleyebiliyorsun. Çünkü sen bir peri değilsin. Periler yalan söyleyemiyordu hatırlarsanız. Şimdi Dane ne kadar Jude'a yardım etmeye çalışıyor gibi gözükse de Kitaba adını veren Zalim Prens'in Cardan'dan ziyade Dane olabileceği ihtimali beni çok rahatsız ediyor. Yani bilmiyorum. Dane güvenilir birisi değil bence. Niye öyle düşünüyorsam benim şüphecilik seviyesi. <laughs> Adım Jude Duarte. on üç Kasım iki bin birde doğdum. En sevdiğim renk yeşil. Sisli havayı, acıklı şarkıları ve çikolata kaplı üzümleri severim. Yüzme bilmem. Şimdi söyler misiniz bunlardan hangisi yalan? Hiç yalan söyledim mi dersiniz? Çünkü yalanın en muhteşem yanı ayırt edilemeyişidir. Sister. Sister! Jude bu anlaşmayı kabul ediyor ama karşılığında diyor ki bana hiçbir büyü etki etmeyecek. Ama bunda şöyle bir bit yeniği var. Böyle peri meyvesi falan yediğindeki o peri meyvesinin büyüsü yine Jude'a etki ediyor ne yazık ki. Direkt bir perinin yaptığı bir büyü Jude'a etki etmiyor. Zaten üvez bir kolye takıyor ya. O buna biraz engel oluyor evet ama tamamıyla değil. O yüzden Jude diyor ki ben güçsüz olmaktan bıktım. Anlaşmamızın bana düşen kısmı şey olsun. Ben hiçbir tılsımdan, büyüden etkilenmeyeyim. Bu arada Dane de diyor ki tamam ben sana bunu vereceğim. Sen benim casusum olacaksın ve ben kral olduğumda seni şövalye yapmayacağım belki ama yine istediğin her şeyi sana vereceğim. Yani aklındaki gibi bir hayat yok. Kılıçlar, savaşmak, dövüş, at sürmek falan yok belki evet. Ama yine de istediğin her şeye sahip olacaksın. Güce bu kadar aç Jude için bu nasıl büyük bir teklif onu düşünün. Jude da tabii ki kabul ediyor bu teklifi. Arkadaşlar bakın, perilerin var olduğu hiçbir hikayede, hiçbir mitolojik hikayede bile, hani çok eski metinlerden bahsediyorum, periler güvenilir varlıklar değil. Bir periyle anlaşma yaptığınızda işin içinde her zaman bir bit yeniği olur. Bunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Burada da anlaşmayı kabul ettikten sonra Jude, Dane diyor ki hiçbir efsunun bedenini iraden dışında kımıldatamayacak. Bu memnunun yaratıcısı haricinde hiç kimsenin büyüsü işlemeyecek. Sana hiç kimse hükmedemeyecek diyor. Sonra bir an duraklıyor. Ben hariç. Suspicious. That's something suspicious. I don't trust this man. I do not trust this man in the slightest bit. Bu arada bu sahne Jude'un turnuvasından sonra oluyor. Jude turnuvada Cardan'ı falan bayağı küçük düşürüyor, siz de tahmin edersiniz ki. Sonra yine Jude'a bir sürü bir sürü zorbalık yapıyorlar ama artık gerçekten aşıyorlar yani çizgiyi. Hiç hoş değil. Tabii efsunlayamıyorlar. Direkt peri meyvesi yediriyorlar. Sonra bu Cardan'ın ekibindeki Locke isimli eleman birazcık Jude'a yakınlaşmaya çalışıyor. Locke genel olarak kötü birisi gibi gözükmüyor. Ama ben ne bilirim ki. Diyor ki Jude, neden beni görmek istiyorsun sürekli, neden bana böyle davranıyorsun falan. Locke da diyor ki çünkü henüz anlatılmamış bir öykü gibisin. Çünkü yapacaklarını görmek istiyorum. O öykünün henüz açılmamış bir sayfası olmak istiyorum. Bu ilanı aşk mı? Bu bir evlilik teklifi mi? Sonra Jude'un bu kadar feci bir zorbalanmaya maruz kaldığını öğrenen Madoc sinirleniyor. Diyor ki bunu sana kim yaptı? Bayağı bağırıyor. Bunu sana kim yaptıysa ödeteceğim bilmem ne falan da hiçbir halt yapamaz bu arada. Prens ve ekibinden bahsediyoruz. Ama Madoc bunu bilmiyor. Burada şey cümlesi çok hoşuma gitti. Tehditlerini bana savurmadığını biliyorum ama bağırdığı kişi hala benim.
Bunu o kadar anlıyorum ki. Çok üzücü bir şey. Sonra Jude tabii ki ona bunu kimin yaptığını söylemiyor. Peri meyvesini ben kendim yedim falan diyor. Büyüsüne kapıldım, canım istedi falan diyor. Çünkü Madok'un öfkesinin dizginlenemez bir boyuta ulaşabileceğini biliyor. Madok gidip Cardan'ı doğrasa hiçbirimizin işine yaramaz bu. Sonra işte bir baykuş geliyor Jude'a. Kendisi Prens Dane'in ekibinden. Yani baykuş değil de Hob. Diyor ki oyuk yurda git. Kralın hoşuna gitmeyecek bir sırrı öğren, ihaneti ortaya çıkar. Dane şey gibi gözüküyor şu anda. Kardeşlerinin tahta geçmeyeceğinden emin olmaya çalışıyor. Çünkü en büyük prens Balekin ve Dane üçüncü sanırım. Üçüncü kardeş. Her neyse, sonuç olarak Jude'un ilk görevi Balakin'e dair bir sırrı ortaya çıkarmak oluyor. Jude saraya, sarayımsı bir konağa giriyor, sızıyor Balakin'in. Ve etraf böyle insan kölelerle dolu. Hepsi büyülenmiş. Demek ki peri dünyasında tek insan E, Tarin ve Jude değilmiş. Oradan onu anladım. Sonra bir tane mektup buluyor Jude. Mektupta diyor ki aradığın kızamık mantarının kaynağını biliyorum ama sakın benden temin ettiğini söyleme, işini halledince ödeşmiş sayılalım. Adımı hayatta anmayasın. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Her neyse, Jude o el yazısını olduğu gibi kopyalayarak bir kopyasını çıkarıyor mektubun. Sonra içeri doluşan bir anda Balakin'le Cardan'ı görünce saklanıyor. Bu sahneyi okumak hoş değildi. Biraz midem bulandı bu sahneyi okurken. Arkadaşlar, zorbalar çoğunlukla bir başka ortamda kurbanlardır. Cardan'ın da abisi Balakin tarafından zorbalandığını öğreniyoruz. Bayağı dayak yiyor yani ve hiç hoş değil. Ve Balakin'in tri- Ay Balakin çok iğrenç bir insan ya. Güya kılıç talimi yaptılar ve Cardan yenildi bilmem ne, dövüyor bildiğiniz. Ve diyor ki ben bunu seni sevdiğim için yapıyorum. Sonra orada bir tane uşak var. Balakin ve Cardan'ın yanında. Uşak dövüyor aslında. Cardan'ı Balakin dövmüyor artık. Cardan sinirlenip uşağa bir hamlede bulunuyor ama dokunmuyor uşağa ve Balakin kışkırtıyor. Diyor ki öldür uşağı. Why? Like why? Cardan diyor ki ben katil değilim. Cardan nasıl biri olduğunu o kadar merak ediyorum ki. Çünkü bu şu ana kadar okuduğum gibi birisi değil Cardan. Bir noktada Cardan Tarin'le konuşurken Tarin hüngür hüngür ağlıyordu ve Tarin Cardan'ın kendisine ne söylediğini Jude'a söylemedi. O yüzden öğrenemedik. Ama bence orada Tarin'i ağlatmak için bir şey söylemedi. Başka bir şey söyledi. Ama o zaman niye Tarin söylemedi ki Jude'a? Bu kitap benim kafamı karıştırıyor ama iyi anlamda. Yazım dili hala çok hoşuma gidiyor. Çok şairane, şiirsel bir anlatımı var. yüz yirmi birinci sayfa on üçüncü bölümdeyim. Şimdi gidiyorum. iki yüzüncü sayfaya kadar okuyacağım. Sonra geri dönerim. Hello there. Ben dün bu kitabı okuyup bitirdim. Yanlışlıkla komple okumuşum, bitirmişim. <laughs> Eğer bu klipte söylediklerim biraz bulanıksa ve cümlelerim anlaşılmıyorsa çok özür dilerim. Dün gece hiç uyumadım. yüz ellinci sayfadan devam ediyoruz. Hatta yüz elli bile değil. En son orada o noktada Jude Prens Dain'in bir casusu olmuştu. Prens Dain için yaptığı görevler biraz basit görevlerdi. Ama Jude'un nasıl biri olduğunu düşünüldüğünde zaten çok da büyük bir görev verilmesi saçma olurdu. Görevler hep şu şekilde. İşte Prens Balaki'nin konağına sız, bilmem neyi bul, İşte git şunu gözlemle, bu mektubu getir, onu al. Bu şekilde genel olarak. Bir yandan Jude kendini çaktırmadan eğitiyor sürekli. Derslerini aksatmamaya çalışmak, ailesiyle birlikte olmaya çalışmak ve Prens Dain'in ajanı olmak. <laughs> Üçü birlikte çok zor. Şimdi bu noktada kilit iki olay var. Birincisi Locke. Locke'a en başından beri güvenmiyorum arkadaşlar. En başından beri. Locke'da her zaman bir tilki sinsiliği vardı. Öyle bir kurnazlık seziyordum en başından beri. Prens Balaki'nin bir ara konağına sızdık. O ara şey oldu. Jude kendi adının yazılmış olduğu bir mektup buldu. Paso kendi adamı. Jude, Jude, Jude. Bir sayfa boyunca Cardan el yazısıyla. İlk bunu okuduğumda anlam veremedim. Hani niçin yaptım böyle bir şey <laughs> diye düşündüm. Sonra Valerian çok büyük şerefsizlikler yapmaya başladı. Valerian bildiğiniz Jude'un canına kastetmeye başladı. Ve burası yüz ellinci sayfa. Buradan sonra artık kitabın ikinci yarısından bahsediyor olacağım. Spoiler barındıracak. Eğer bu kitabı henüz okumadıysanız ve okumayı düşünüyorsanız videoyu burada izlemeyi kapatmanızı rica edeceğim. Onun dışında beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayınız. Ve bolca su için bekliyorum hadi. Gittiler. Tamam. Devam ediyorum. Valerian'ın Jude'un canına kastetmesi hakkında salak herif aklından ne geçiyor acaba? Şimdi Locke'un Jude'a yürüdüğü sahnelerde ben bir nebze Locke'a düşmedim. Bir tuhaflık vardı o çocukta. Biliyordum. Sonra Locke'un annesinin odasına falan girdik. Jude oradan kendine bir elbise seçti. Elbisenin cebinden bir sanırım metal meşe palamudu buldu. Ne olduğunu bilmeden cebe attı meşe palamudunu. Sonra bu meşe palamudunun içinden gizli bir mektup çıktı. Gizli bir not. Locke'un annesinden bırakılmış. Buraları geçiyorum. Buraları okuduysanız zaten ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ben buraları okurken o kadar anlayamadım ki nereye gittiğini hikayenin. Okuyorum böyle, diyorum ki burada kimden bahsediyor? Neden? Sonra Jude bence kitabın en başından beri ilk kez ana karakter mallığı yapıyor. Yani ilk kez bakın yüz seksen sayfa gelme, gelmeyi başarmış hiçbir salaklık yapmadan. yüz sekseninci sayfada yaptığı salaklık Balaki'nin evinden bir insan kızı, insan köleyi, efsunlanmış bir kızı kaçırmak. Hani tamam yardım etmek istersin anlarım ama bu senin görevin değil. Ve bir de gizli görevlisin. Yani kime ne açıklama yapacaksın? İki dakika dur bir düşün. Tabii ki düşünmedi. <laughs> Kızı kaçırdı. Vivienne'le birlikte kızı tekrar insan dünyasına götürmek için çabaladılar. Kızın adı Sophie. Sonra Sophie intihar etti. Bayağı suya attı kendini. Çünkü gördüklerinin anısıyla yaşayabilmek ona çok ağır geldi. O sahneyi şöyle okudum.
Çok acımasızca yazılmış bir sahneydi. Sonra Dain'in biraz psikopat yanlarını görmeye başladık. E, Jude'dan elini kesmesini falan istedi. Peki Jude'un Valerian'ı öldürdüğü sahne. Ben Jude'un o kadar ileri gideceğini düşünmüyordum açıkçası. Hani öldürmez de yine bir yaralar diye düşünüyordum. Ama öldürdü. Bayağı kalbine. Oha. <laughs> Bu sayfalarda Cardan hala iyi birisi değil. Balakin kötü birisi, onu biliyoruz. Dain iyi birisi değil. Tarin'in bir manitası varmış. Kim olduğunu söylemiyor bize ısrarla. Ve Jude'a diyor ki tanısan seversin. Manitasının Valerian olabileceğini düşündüm. Ki niye öyle düşündüm bilmiyorum. Sonra Gölgeler Meclisi ile birlikte, Gölgeler Meclisi Prens Dain'in gizli örgütü. <laughs> Onlarla birlikte birkaç göreve falan gittik. Sonra Locke şüpheli davranmaya başladı. Sesim gidiyor. Tarin oğlana sokularak Locke'un bir tutam saçını kulağının arkasına ittirirken olduğum yere mıhlandım. O küçücük harekette çok şey vardı. Hayır ya. Tarin'in manitasının Locke olduğunu öğreniyoruz bu noktada. Hatta evlenme teklif etmeyi falan düşünüyormuş. Ya bu o kadar amaçsızca, o kadar saçma bir taç giyme törenindeyiz. Kral Eldred tacı oğlu Dain'e devredecek. Bu arada taç lanetli bir taç. Sadece yani kan bağı olan insanlar birbirine devredebiliyor. Kendi hür iradeleriyle sanırım. Öteki türlü işe yaramıyor. Sonra Balakin Dain'e tacın bırakılmasına itiraz ediyor. O sahneyi bir anda şöyle okudum. Okey. Bunu bekliyordum. Ama sonra, sonra olanları hiç göremedim. Darbe. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ve Madoc Dain'e ihanet etti. Madoc Dain'le arkadaş sanıyordum ben. Madoc Balakin'in tarafını tuttu. Sonra bütün kardeşlerini öldürdüler falan tek tek. Dain öldü. Balakin hariç. Cardan kayboldu ortalıktan. Sadece kan bağı olan insanların birbirine devredebildiği bir taç var ortada. Feshedilmiş bir taç. Artık krala ait değil. Kral ölmüş. Oğlu tarafından öldürülmüş. İki kişi kalmış. İki prens. Balakin ve Cardan. Sadece Balakin'e istediği tacı Cardan takabilir. Düşünün bir. Cardan zaten tacı istemiyor. Ama ortadan kaybolmuş çünkü sarhoş, salak. Cardan kadar sorumsuz bir insan görmedim hayatımda hiç. Sonra Jude Cardan'a denk geliyor kaçmaya çalışırken, sıvışmaya çalışırken ve Cardan'a alıkoyuyor. Özetle. Zaten sarhoş, ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Alıkoyup bağlıyor. E, Gölgeler Meclisi'nin gizli tünellerine götürüyor falan. Diyor ki bir plana ihtiyacım var. Şu an istediğim güç elime geçiyor olabilir. Şu an diyarın en önemli kişisi Cardan ve ben Cardan'a sahibim. Sonra Tarin'le Jude versus atıyorlar çünkü ikisi de Locke'u seviyor. Aslında bence Jude Locke'u sevmiyor da işte. Bence değil, Jude Locke'u sevmiyor. Jude'un burada kırıldığı nokta Locke'un Tarin'i seçmiş olması değil. Tarin'in kendisi yerine Locke'u seçmiş olması. Hani kardeşinin düşüncelerini önemsemeden bir Erko'yu seçmiş olması. Sonra bir ters köşe yeniyor. Ben bunu görmedim ama bunun böyle olmasına sevindim. Çünkü öteki türlü bu karakter boşuna yazılmış olacaktı. Oak isimli karakterin, ki Oak Madoc'la Oriana'nın oğlu olarak biliyorduk. Halbuki Oak Madoc'un oğlu değilmiş. Oak Prens Dain'in oğluymuş.
O kadar çarpık, ahlaksız <laughs> aile ilişkileri var ki yemin ederim. Bu kitap artı on sekiz bir kitap değil bu arada. Ama aile ilişkileri no. <laughs> Şöyle. Oak'un babası Dane, annesi de Liriope. Yani Locke'un annesi. Ben bunu açıklamaya çok üşendim ya. Okuduysanız biliyorsunuzdur zaten. Ben devam ediyorum. Saçma sapan bir soy ağacı düşünün. <laughs> Sonuç olarak yani Madoc Balakin'e arka çıkıyor. Çünkü Madoc Oak'un tahta çıkmasını istiyor. Çünkü Oak'un tahta hakkı var. Çünkü kanı Dane'in kanı. Ve Madoc şey düşünüyor. Bu daha bir çocuk. Bunun yasal varisi, varisi değil vasisi benim. Ve Oak tahta çıkarsa güç benim olur. Madoc'un düşüncesi bu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Küçük yaşta tahta çıkan çocuklar sonradan çok fazla zalimleştiği için Jude Oak'un henüz tahta çıkmasını istemiyor. Sonra Jude şey diye plan yapıyor. Tamam, taht Oak'un olsun. Cardan'a tacı Oak'a devrettirelim ama Oak'u alıp götürelim insan dünyasına. Oak kendi hayatını yaşasın, kendi kişiliğini oluştursun. O noktaya kadar Madoc dursun memleketin başında. Sonra Oak tekrar gelsin, hakkı olan tacı alsın. Ama bu planda Madoc'un tahtından vazgeçebileceği ihtimaline güvenmemiz lazım. Sakat iş. Şey sahnesi çok güzeldi. Cardan neden Jude'dan nefret ettiğini söylüyor. İşte diyor senin çünkü baban olmayan bu herif seni seviyor ama benim babam sevmiyor. Ama sonra Cardan dedi ki hepsinden öte senden nefret ediyorum çünkü aklımdan çıkmıyorsun. Sürekli iğrenç ve engel olamıyorum. <laughs> Sonra Jude böyle krala bağlılığı olmayan lordları, kralları falan toplamaya çalışıyor. Diyor ki siz bağlılık yemini edin diyor Oak'a. Oak kral yapalım bilmem ne falan. Onu ayarlamaya çalışıyorlar. Belli bir taç töreni hazırlayacaklar falan. Ama son dakika Jude fikrini değiştiriyor. Ve tacı Oak'a değil Cardan'a taktırıyor. Neden? Cardan zaten tahtı istemiyor. Jude şey düşünüyor. Tamam, Oak gider büyür. Oak büyürken taht Cardan'a ait olur. Sonra Cardan tahttan vazgeçmek istediğinde de Oak'a bırakır. Sıkıntı yok gibi gözüken bir plan. Memleketi uçurumdan aşağı da sürükleyebilecek, bilebilecek. Memleket uçurumdan aşağı da sürükleyebilecek bir plan. Balakin'i hapsediyor. Bence bu bu kitabın böyle bitmesi normal. Çok saçma bir şekilde bitti çünkü devamı var biliyorum. Yani eğer bu kadar olsaydı olay çıkardı. Hiçbir şey bitmiş değil çünkü. Jude şey diyor, okey bir yedi yıl falan Cardan'ı tahta tutmanın bir yolunu bulmam lazım ama Cardan'la aralarındaki anlaşma sadece bir yıllık ve bir günlük. Neler olup bitecek merak ediyorum. Cardan ikna olacak mı tahta durmaya? Cardan hiç istemiyordu. Krallıkla ilgili hiçbir şeye bulaşmak istemiyordu ve birden kral oldu. Bu kez o bakışı hak ettim. Saraydan ve tüm dalaverelerinden uzak kalacağına dair ona söz vermiştim. Tüm bunlardan kurtulacağına söz vermiştim. Yalan söyledim. Kitabımız Cardan'ın kral oluşuyla, Oak'un ablası Vivienne'le birlikte insan dünyasına gidişiyle, Tari'nin Locke'la el ele tutuşuyla ve Jude'un Ne yapacağını bilmez bir halde ortada öylece kala kalışıyla bitiyor. Güzeldi. Bu kitabı çok seven insanlar olduğu gibi hiç sevmeyen insanlar olduğunu da biliyorum. Bence fantastik her zaman büyük savaşlar, ejderhalar bilmem neler barındırmak zorunda değil. Ben bu şekilde fantastiklerden çok zevk alıyorum. Hani böyle ortada büyük bir keşmekeş yok. Kıyamet günü yok ortada. Okey tamam, çok büyük katliamlar oldu bu kitapta, kabul. Ama mesela işte krallıklar arası bir savaş, işte ülkeler arası bir işgal falan yok bu kitapta. Benim hoşuma gitti. Yazım dili çok hafif bence. Su gibi okunur gider. Aynı şekilde bölümleri çoğunlukla kısa. Kısa bölüm okumayı daha çok seviyorum ben çünkü daha çabuk bitiyormuş gibi geliyor kitap ve bu beni bayağı motive ediyor. Ben bu kitabın devamını okurum. Kesinlikle severek okurum hatta. <laughs> Henüz postitleri, postitleri yapıştıramadım çünkü postitlerim bitti. Onları alıp yapıştıracağım. Bayağı bir postit olacak büyük ihtimalle burada. Peri Halkı serisi birinci kitap maratonu burada sona eriyor. Teşekkür ederim. Şimdi isterseniz kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da, TikTok'ta ve Wattpad'de de varım. Instagram'da daha aktifim, TikTok'ta varım sadece ve Wattpad'de <laughs> Kurgum Gümüş Yüreği yayınlıyorum. Bol bol su için, derslerinize çalışın, dönem başladı. Kitaplarınızı okuyun ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.